Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir elmalı kurabiye tarifim var. Elmalar kıştan kalma, görmüş olduğunuz gibi kabuklarını göstermedim çünkü bayağı bir buruşmuştu. Kabuklarını soydum, sonrasında da rendeden geçirdim. Söylemiş olduğum gibi elmalarım kıştan kaldığı için gördüğünüz gibi içini de yavaş yavaş boşaltmaya başlamış. Elmalarımın tamamını rendeledim. Rendeleme işlemimiz bittikten sonra ocağımıza alalım. Ocağımı yakıyorum, birazcık da kısıyorum. Daha sonrasında da elmalar suyunu bırakıp çekene kadar da arada sırada karıştırarak elmalarımı kavuruyorum. Bu işlem yaklaşık yedi dakika falan sürüyor diyebilirim ama herkesinkinde farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Gördüğünüz gibi elmalarım yavaş yavaş suyunu bırakmaya başladı. Ben şeker ilavesi yapmadım elmamı kavururken çünkü elmanın bayağı bir tadı vardı. Sizlerinkinin tadı yoksa yeterli gelmez diye düşünürseniz iki üç yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyebilirsiniz. Açıklama kısmına malzemeyi yazarken ben şeker ilave yapacağım. Sizler isteğe bağlı eklersiniz. Yaklaşık yedi dakika ben kavurdum. Suyunu bıraktı ve çekti. Daha sonrasında da ocağımı kapatıyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Karıştırdıktan sonra da soğumaya bırakıyorum. Eğer evinizde ceviziniz, fındığınız, fıstığınız varsa böyle iri çekerekten malzemeyi katabilirsiniz. İç malzemeye gerçekten büyük bir lezzet katıyor. Evinizde varsa ekleyebilirsiniz. Hamur içinde yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış ister tereyağı kullanın isterseniz de margarin. Bir tane yumurta ekledim. Yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket krem şanti, bir paket vanilya, yarım pakette kabartma tozumuzu ekleyelim. Unumuzu eklemeden önce bütün malzemeleri krema kıvamı alana kadar güzel bir şekilde ezerek karıştıralım. Burada sizlere yarısını kullandığımı göstermeye çalışıyorum. Daha sonrasında da bütün malzemeleri karıştıralım. Kullanmış olduğum yağın kıvamı bu şekilde olmalı. Yani oda ısısında bayağı bir yumuşatmanız gerekiyor. Çok güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra da kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Ben bu tarifi yaptığım zaman bazen üç buçuk su bardağı, bazen de dört su bardağı un kullanıyorum. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Un miktarını unun kalitesi belirler. Kullanmış olduğumuz oda ısısındaki yumuşatmış olduğumuz tereyağının kıvamı belirler. Yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü belirler. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde eklememiz gerekiyor. Yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Sizlere hemen kıvamını göstereyim. Hamur kıvamımız o kadar güzel oluyor ki istediğiniz kalıba sokabilirsiniz. Yani istediğiniz şekli vererekten elmalı kurabiyenizi yapabilirsiniz. Kıvam olarak, lezzet olarak gerçekten garantisini veririm. Mutlaka denemenizi de öneririm. Ben bugün kurabiyemi limon sıkacağında yapmayı tercih ettim. Gerçekten şekline hayranım. O yüzden de bunu tercih ettim. Orta çukur kısmına streç film yerleştirdim. Streç filmi iyi yerleştirelim çünkü hamurumuzu açacağımız için şeklinin güzel alması gerekiyor. Hamurumuzdan da cevizden birazcık büyük olacak şekilde bezeler alıyorum. Hamurumu kopardıktan sonra avuç ortasında birazcık sabitledikten sonra da ortasına atıyorum. Sonrasında da ister baş parmağınızla isterseniz de işaret parmağınızla böyle açalım.
Açma işlemimiz bittikten sonra da tam orta kısmına bir tatlı kaşığı elmalı harcımdan ekliyorum ve kaşığımla böyle sabitliyorum. Hamurumuzdan bir parça koparalım. Daha sonrasında da yuvarlak bir şekil verdikten sonra da bunu da kapak olarak kullanalım. Üzerine ekliyorum. Sonrasında da kenarlarını yapıştırıyorum. Kenarlarını yapıştırdıktan sonra da streç filmi böyle çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi şeklimiz oluştu. Tepsime fırın kağıdı yerleştirdim. Sonrasında da aralıklarla diziyorum. Aynı işlemi hamurumuz bitene kadar devam ettirelim. Bu tarifi ben bazen iç malzemesine incir ekliyorum, havuç rendeliyorum, beraber kavuruyorum. Bu da çok güzel oluyor. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Gerçekten iç malzemesine incir ve havuç da çok yakışıyor. Bugün tarif olarak eklemedim çünkü evimde malzeme olarak yoktu. Biliyorsunuz ben evimde olan malzemelerle tarif veriyorum. Allah nasip ederse başka bir gün yaptığım zaman yine sizlerle de paylaşırım. Bu kısma kadar izlemişsiniz, videomu beğendiniz demektir. Lütfen beğeni ve kısa da olsa bir yorum istiyorum. Hamurumuzdan cevizden birazcık büyük olacak şekilde bezeler alıyoruz. Daha sonrasında da orta kısmında bu şekilde açtıktan sonra da bir tatlı kaşığı da elmalı harcımızdan ekleyelim. Hamurdan küçük bir parça koparıyorum. Yuvarladıktan sonra da avucumun ortasında açıyorum. Üzerine ekledikten sonra da kenarlarını yapıştıralım. Sonrasında da kurabiyemizi çıkartalım. Hamurumuz o kadar güzel oluyor ki istediğiniz şekli verebilirsiniz. Birkaç tane örnek vereyim isterseniz. Temiz bir tarağın üzerinde şekil verebilirsiniz. Patates doğrayıcınız varsa onun üzerinde verebilirsiniz. Tel süzgecin üzerinde şekil verebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şekli gerçekten muhteşem oluyor. Ben limon sıkacağını da çok seviyorum.
Tamamının şeklini verdikten sonra da önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık on sekiz dakikada istediğim kıvamı alıyor ama her fırın farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra da iyice soğumasını bekliyorum. Burada yakından gösteriyorum ki rengini çok net bir şekilde görün diye. Görmüş olduğunuz gibi pembeleşince fırından çıkartıyorum. Ne kadar dakika söylesek de fırından fırına mutlaka fark edebiliyor. O yüzden de net bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Kurabiyelerim soğudu. Görmüş olduğunuz gibi altı bayağı bir kızarıyor. Üstü de pembe kalıyor. İyice soğuduktan sonra yiyebileceğiniz kadarının üzerine pudra şekeri serpin. Kalanını da yiyeceğiniz zaman serpersiniz. Kurabiyenin kıyırlığını duyabilmeniz için burada veda edeyim. Sizler izlemeye devam edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten güvenle deneyebileceğiniz harika bir kurabiye oluyor. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.